Merhaba çocuklar. Bugün derste bir konuğum olacaktı. Dersi birlikte işleyecektik ama gelmedi. Gecikti herhalde. Ya da vazgeçti. Bir işi çıktı galiba. Aa, aa, neler oluyor? Işıkları kim kapattı? Her şeyi merak eden, öğrenmeyi çok seven, cevapları bekleyen soruların sonuna gelmeyi pek seven işaretim ben. Bil bakalım öğretmenim, kimim ben? Soruların sonuna dediğine göre soru işareti. Evet, doğru bildiniz. Ben soru işareti. Merhaba çocuklar. Özür dilerim öğretmenim. Derse biraz geç kaldım. Evet çocuklar, gördüğünüz gibi sizin de karşınızda duruyor. Bugün soru işaretini öğreneceğiz. Evet, soru işareti. Seni nerelerde kullanmamız gerekiyor? Söyler misin bize? Tabii söylerim öğretmenim. Ben soru soran, yani soru anlamı taşıyan cümlelerin sonuna gelirim. Evet. Evet. Bakın soru işaretimizi yaptık. Nereye koyuyormuşuz çocuklar soru işaretini? Soru soran, yani soru anlamı taşıyan cümlelerin sonuna koyuyormuşuz. Çocuklar, soru işaretine soru sormak ister misiniz? O da hemen oraya doğru gelsin. Olur mu?
Tabii ki olur.
Hadi başlayın bakalım.
Hangi elbiseyi beğendiniz?
Benimle alışverişe kim gelecek?
Hah, buraya.
Soruları cevaplarınız mı?
Buraya.
Evimiz eşyalarımızı nasıl buldunuz?
Buraya.
Nasıl bir kitap aramıştınız?
Ah, ah,
Kim?
Neden?
Ah, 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 ah.
Niçin?
Nasıl?
Kim geldi?
Ah.
Sen de kimsin?
Kaç kalem aldın?
Saat kaç?
Ay, ay, ay. Ah, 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 yeter ama çok yoruldum çocuklar. Böyle arka arkaya soru soruyorsunuz. Çok yoruldum. Öğretmenim, öğretmenim böyle devam ederse ders bitmeden ben şuraya yığılıp kalacağım. Beni bu kadar yormayın lütfen. Tamam soru işareti. Çocuklar sana küçük bir şaka yapmak istedi. Evet çocuklar, şimdi örneğimize bakalım. Ne demiş örneğimizde? Bugün ne öğreneceğiz? Soru sormuş değil mi? Bugün ne öğreneceğiz? Bugün soru işaretini öğreneceğiz. Bakın cevap veriyoruz. Yani bize bir soru sorulduğu zaman biz ne ihtiyacı hissederiz? Cevap verme ihtiyacı hissederiz. Bakın burada da bugün ne öğreneceğiz dediğimizde cevap verme ihtiyacı duyuyoruz. Ne öğreneceğiz bugün soru işareti?
Tabii ki beni öğreneceksiniz öğretmenim. Tamam bakalım, aferin sana. Peki burada dikkat edelim. Bir tane kelimemizi kırmızıyla yazmışız. Neden böyle yazdık soru işareti? Söyler misin bize? Tabii ki öğretmenim, çünkü bu kelime soru anlamı taşıyor. Evet, doğru söyledin soru işareti. Bu kelime soru anlamı taşıyor. Çocuklar, bazı kelimeler var ki bu kelimeler soru anlamı taşır. Evet çocuklar, soru anlamı taşıyan kelimelerden sonra soru işareti yani ben konulurum. Peki soru işareti, bu kelimeler hangi kelimeler bize söyleyebilir misin? Elbette söylerim öğretmenim. Bu kelimeler ne, nasıl, niye, niçin, ne zaman, ne kadar, kaç tane, nereye gibi kelimelerdir öğretmenim. Teşekkür ederiz soru işareti. Evet, örneklerimizi tahtamıza yazdık çocuklar. Soru anlamı taşıyan bu kelimelerden sonra bakın hep ne koyduk? Soru işareti. Ne, nerede? Ankara'da. Bu ne? O bir kalem. Nasıl gelmiş? İşte koşarak gelmiş. Niçin düştün? Ayağım takıldığı için düştüm. Ne zaman geliyorsun? Yarın geliyorum. Kaç tane aldın? 3 tane aldım gibi. Bakın hepsine de cevap veriyorum. O yüzden bu kelimelerin sonuna da ne koyuyoruz? Soru işareti koyuyoruz çocuklar. Evet, şimdi soru işareti. Başka bize kendinle ilgili ne söyleyeceksin? Öğretmenim, şimdi benim olduğum böyle soru anlamı taşıyan cümlelerde bazen böyle soru kelimeleri kullanılmaz öğretmenim. Peki ne kullanacağız soru işareti? Bu cümlelerde soru anlamı taşıyan bazı ekler vardır öğretmenim. İşte bu ekler cümleye soru anlamı katar ve bu ekleri her zaman bir yanında durduğu kelimeden ayrı yazarız öğretmenim. Evet çocuklar, az önce bir kopukluk oldu. Kusura bakmayın. Evet, soru işareti dersimize devam edelim. Ne diyorduk? Soru ekleri ayrı yazılır diyorduk öğretmenim. Evet, örneklerimizi bize okur musun soru işareti? Tabii okurum öğretmenim. Benimle gelir misin? Bakın burada misin eki buraya bu cümleye soru anlamı katmış. Benimle gelir dediğimizde soru o sormuyor ama benimle gelir misin? Tabii gelirim soru işareti.
Bakın öğretmenimiz cevap verdi. Demek ki bu bir soru cümlesi. Bu yüzden sonuna soru işareti koyuyoruz ve soru ekini de bu misin ekini ayrı yazıyoruz çocuklar. Diğer örneğimizi okuyalım çocuklar. Bakın ne diyor? Bu bir elbise mi? Evet, o bir elbise ya da hayır, o bir elbise değil. Bakın cevap veriyoruz. Mi ekini kaldırdığımızda bu bir elbise oluyor. Ama mi'yi koyduğumuzda bu bir elbise mi? Mi'yi kapatalım. Bu bir elbise. Evet, burada şimdi kesin bir anlam var. Yani onun elbise olduğunu biliyoruz ama mi'yi koyduğumuzda emin değiliz. Soruyoruz. Elbise mi, başka bir şey mi? Bu bir elbise mi? Evet, buradaki mi soru anlamı katıyor bakın çocuklar. İşte bu biz bu soru anlamı, cümleye soru anlamı katan bu misin, mi, hatta şu anda burada yerimiz olmadığı için yazamadım. Mı, mi, mu, mü, mısın, misin, musun, müsün, mısınız, misiniz, musunuz, müsünüz. Evet, bu ekleri kelimelerden ayrı yazıyoruz çocuklar. Biz de bu kelimeleri, bu ekleri soru eki diyoruz. Bu bir yazım kuralı çocuklar. Zamanla buna alışacağınızı düşünüyorum. Şu anda belki biraz kafanız karışmış olabilir ama bu bir yazım kuralı. Bunları kullana kullana öğreneceksiniz çocuklar. Evet çocuklar, şimdi dersimizin başından bu yana neler öğrendik? Soru soran cümlelerin sonuna soru işareti koymamız gerektiğini öğrendik, değil mi? Yine soru anlamı taşıyan kelimelerden sonra işte neydi bu kelimeler? Ne, nerede, niçin, ne zaman, kaç tane, nasıl, buraya yazamadığımız daha nereye var, niye var gibi daha bir sürü biz bu kelimeleri üretebiliriz çocuklar. Bu kelimelerden sonra da soru işareti koyuyoruz. Yine burada bir yazım kuralımız var bir de. Bazen hani cümlelerde soru kelimesi yok ama soru anlamı var. Bu anlamı kim sağlıyor çocuklar? İşte bu ekler sağlıyor çocuklar. Mı, mi, mu, mü, mısın, misin, musun, müsün, mısınız, misiniz, musunuz, müsünüz. Evet, bu ekler cümleye soru anlamı katıyor. Bu yüzden bu eklerin olduğu cümlelerde soru anlamı olduğu için soru işareti koyuyoruz. Ve bu ekleri kelimeyle birleşik yazmıyoruz çocuklar. Burada gördüğünüz gibi ayrı yazıyoruz. Tamam mı?
Evet, soru işareti. Efendim öğretmenim. Şimdi bizim bir de özel bir durum vardı değil mi? Hani seninle ilgili sanki cümlede sen varmışsın gibi oluyor. Hani böyle senin hani dedik ya az önce soru kelimelerinin sonuna da soru işareti konulur diye. Ama bazen bu soru kelimelerinin olduğu cümlelerde sanki soru soruyormuş gibi olsa da soru işareti koymuyoruz. Bununla ilgili bir örnek yapalım mı? Ne dersin? Evet öğretmenim, ben de az daha unutuyordum. Bu özel durumu da açıklayalım. Ama önce bir tahtamızı temizlememiz gerekecek çocuklar, çünkü sığmayacak. Evet çocuklar, buraya da yazdık. Bunu not olarak yazdım. Sizin çalışma kağıdınızda da böyle yazacağım. Aynı cümlenin içinde hem soru soruluyor hem de cevap veriliyorsa soru işareti koymuyoruz çocuklar. Yani hem soru soruyoruz, sorunun yanında cevabını da veriyoruz. Yani mesela diyoruz ki Ahmet nerede bilmiyorum. Evet çocuklar, bakın Ahmet nerede bilmiyorum. Şu bilmiyorumu kapattığımız zaman Ahmet nerede? Burada soru soruyor. Ama yanına bilmiyorumu koyduğumuz zaman Ahmet nerede? Bilmiyorum. Yani hem soruyu soruyor hem cevabını veriyor. Ahmet'in nerede olduğunu bilmiyorum demek istiyor aslında çocuklar. Bu yüzden sonuna soru işareti koymuyoruz. Çünkü bu cümlede soru anlamı yok. Sorunun cevabı soruyla birlikte verilmiş. Bir örnek daha yapalım mı? Soru işareti. Evet. Bir örnekte sen söyler misin bize soru işareti? Tabii söylerim öğretmenim. Yarışmayı kim kazandı? Hatırlamıyorum. Evet, bakın yarışmayı kim kazandı dediğinde soru işaretimiz hemen soru soruyormuş gibi geliyor. Ama yanına hatırlamıyorum dediğinde artık hani cevabını da vermiş oluyor. Yani yarışmayı kimin kazandığını hatırlayamıyorum diyor. Yani hani sanki biz soru soruyoruz yani yarışmayı kim kazandı? Karşıdaki kişi de cevap veriyor bize. Hatırlamıyorum. Ama burada aynı kişi hem soruyu soruyor hem cevabını veriyor. Yarışmayı kimin kazandığını hatırlamıyorum. Yani cevap soruyla birlikte veriliyor. O yüzden sonuna soru işareti koymuyoruz çocuklar. Bugünlük dersimiz bu kadar. Hepinizi de öpüyorum. Görüşürüz çocuklar.